İhbarı gerçekten Seher'in yapmış olabileceği ihtimali herkesin kafasında giderek daha fazla yer etmeye başlıyor. Son iki gündür ortadan tamamen kaybolmuş olması, ne bir iz bırakması ne de birinin ondan haber alması, şüpheleri neredeyse kesinliğe dönüştürüyor. Okuldan kovulduğuna dair dolaşan söylentiler ise onun hem ruh halini hem de davranışlarını çok daha anlaşılmaz bir noktaya taşıyor. Bu kadar kısa sürede bu kadar olumsuz gelişmenin üst üste gelmesi, Seher'in planlı bir şekilde ortadan kaybolduğunu ya da kimsenin bilmediği bir süreçten geçtiğini düşündürüyor. İnsan da doğal olarak çevresine dönüp sen bir şey duydun mu? Hiçbir şey kulağına gelmedi mi? Diye sormadan edemiyor. Tüm bunların üzerine bir de Leman Hoca'yla arasında yaşanan gerginlik eklenince işler iyice karışıyor. Kavga mı ettiniz? Sorusuna gelen sert ve saldırgan tepki, söyle. Sana ne lan? Sanki buzdağının görünmeyen kısmını işaret ediyor. Bu kadar keskin ve öfkeli bir çıkış, söylemediği bir şeyler olduğunun açık bir göstergesi gibi duruyor. Belki de sakladığı bir gerçek, Seher'in kayboluşuyla doğrudan bağlantılıdır. Bunu kimse kesin olarak bilemiyor. Diğer yandan Mina cephesindeki gelişmeler de en az diğerleri kadar dikkat çekici. Ondan güzel bir akşam yemeği hazırlaması ve ardından özür dilemesi bekleniyor ama Mina, artık bu beklentilerin hiçbir anlamı olmadığını açıkça ortaya koyuyor. Bir zamanlar var olan bir izin artık tamamen yok olduğunu, kendi elleriyle bu ilişkiyi bitirdiğini söylüyor. Bitti mi? Seninle ben de bittik. Sözleri, geri dönüşü olmayan bir çizginin çekildiğini gösteriyor. Ortada dolaşan söylentilerin kontrol altında tutulabilmesi için ağız birliği yapılması gerektiği konuşuluyor. Fakat Mine'nin Seher'e duyduğu güvensizlik her şeyin önüne geçiyor. Ona göre Seher artık öngörülemeyen, ne yapacağı belli olmayan biri haline gelmiş durumda. Bu da zaten gergin olan atmosferi daha da ağırlaştırıyor. Tam tüm bu kaosun içinde herkes bir şeylerin patlamasını beklerken baba ortaya çıkıyor. Ne işin var burada? Sorusu gayet yerinde. Çünkü hakkında mahkemenin verdiği bir ev hapsi kararı var. Yani orada bulunması bile büyük bir risk. Bu yetmezmiş gibi bir anda telefon çalıyor. Efendim Karan. Baba. Hemen gelmen lazım. Yardımına ihtiyacım var. Karan'ın telaşlı sesi yaklaşan büyük bir tehlikeyi neredeyse hissettiriyor. Ve tüm bu gerilimli sahneler arasında Leman'ın tanıdık sesi duyuluyor. Ben Leman. Yeni bölümüyle cumartesi akşamı Now'da. Böylece bölüm, izleyiciyi daha büyük bir merakla sonraki gelişmelere hazırlayarak sona eriyor.